Açıkçası bu videoda bugün yediğim boklardan bahsedeceğim ve öğrenmen gereken ve bilmiyorsan bile onu yapıyorsun. Yani onu artık yapmama kararını sana artık vereceğim ve bilmen gereken her şeyi bugün sana göstermek istiyorum. Çünkü bu piyasa böyle yürüyor ve bu psikoloji öğrenilmeyecek bir şey değil. Ve bu adamların takip edilmeyeceği bir şey değil. Şimdi arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Beğen butonuna kesinlikle basmayı unutmayın. Algoritma için gerçekten de önemli. Hani benim moralim düzelmiş, moralim mükemmel olmuş. Önemli değil. Ben algoritma için söylüyorum gerçekten de. Şimdi kesinlikle sonuna kadar izlemenizi öneririm. Çünkü baya baya önemli şeylerden bahsedeceğim. Şuradan bir bahsedeyim de önce bir. Şimdi burada bir oluşan bir düşen bir trendimiz vardı ve bu yukarı yönlü genelde oluyor ve bunun da farklı bir senaryo çizeceğini söyleyebilirim. Aylık grafikte çünkü ben 2021'de de bunlardan bahsetmiştim ama şimdi en önemlisi şu. Şimdi bir tane ilk bir coin çıkıyor. İlklerin ilki. Yani bu Trump coin'den mesela örnek veriyorum ya da Notcoin'den örnek veriyorum. Bunlar mesela 4-5 katı illaki artıyor. Çünkü bir ilki olduğu zaman peşinden gelsin diye, o projenin aynısı yapılsın diye ne oluyor? O proje 4-5 katı, 5 katı ile 30 katı arası Binance'te bile artıyor. Yani bunları görebiliriz. Aslında ben var ya ben bir ilk projeye alabilmek için nakitte beklerim. Ya da bir launch pool, launchpad varsa BNB 2-3 gün önceden alırım. Ki BNB'de sattığınız zaman zaten diğer coinlere geçebilmek için kar edebilirsiniz. Tamam mı? Şimdi bu yüzden nakitte beklenir ya da %30, %40'ı eksi de gördüğünüz zaman dipten o şekilde alım yapabilirsiniz. Şimdi senaryo bu şekilde. Bu şekilde. Şimdi benim hani dedim ya hani ilk olan projeyi alın ve şundan da bir kez daha bahsedeyim. Mesela Trump'tan gelelim. Trump'tan mesela bakalım şöyle bir Trump coin'i mesela. Trump coin'i mesela haftalıkta baktığımız zaman gerçekten de en azından 58 seviyeleri, 56-55 seviyelerine gelebilme şansı çok yüksek. Keza ben aynı şekilde haftalık grafikte bir 30 bandına, keza bir 33-34 bandlarına tekrardan böyle gerileceğini düşünüyorum önümüzdeki hafta. Ama bu şimdi bu hafta tamam bak beni buradan görüyorsun kanka bak. Bu hafta kesinlikle eğer ki bu ikili tepe olayı mesela yani grafikte bu şekilde 46-62 bandını kırarsa abi Trump coin gerçekten de artık kendini gösterme şansı çok yüksek. Gerçekten de orada kendini gösterebilir. Şimdi bu ikinci karısının coin'i Karılı kocalı bir şekilde bunlar bir senaryo çiziyor. Şimdi ben kendimi burada kanıtlamam gerekiyor. Kendimi burada bir şekilde göstermem gerekiyor. Çünkü bunların aynıları, yani mesela bu bokun laciverti düşünün ya. Anladın mı? Bu ürünün başka bir rengi de aynı şekilde çalışıyor. Ama bu marka o kadar çok kaliteli ki. Bu marka göz önünde bulunduğu için herkes bu markadan alıyor. Ama aynı ürün, yani aynı işlevi gören şey farklı marka daha ucuz. Yani aynı şeyin bokunun laciverti gibi düşünün, anladınız mı? Yani ben bunu bak buradan aldım. 3.40'lar, evet 3.40 değil mi burası? Evet, 3.40'dan aldım ben. 404 gözüküyor ama ben 3.40'dan tam aldım. Şu anda 4.47, tamam mı? Çok belli bir şekilde ki düşündüğün zaman zaten oralara geleceğini ben düşünmüştüm. Ama benim kendimi ispatlama şeklim de bu şekilde işte. Bak diyorum ki ben buradan aldım. Bak buradan sonrası da kendini göstereceği 7 dolar 8 dolar bir şekilde ben düşünüyorum. Şimdi şunları ben bayağı bir çizdim, bayağı bir üzerinde bunun çalıştım gerçekten de. Ben keza en azından 7 dolar 6 dolarlara geleceğini düşünüyorum ki 5 dolardan zaten düştü şu anda. Şu anda yani bugünden itibaren. Şimdi sizlere benim söylemek istediğim şey bu videoda aslında hem tarihsel olarak FED'den sonra bu adam hiçbir şekilde kriptodan bahsetmedi, değil mi? Çünkü ben önceki videolarımda nasıl bir yemin edeyim bilmiyorum ki, hani nerede yemin edeyim, hani ne şekilde yemin edeyim bilmiyorum ama ben bunun böyle olacağını zaten söylemiştim. Böyle olacağını söylemiştim laflarını ben genel olarak sevmem ama harbiden söylemiştim. Şimdi bu adam kriptodan bahsetmez. Niye bahsetsin? Bak şimdi geleceğim şimdi. Bahsedecek. İlla ki bahsedecek. Bu adam bu kadar Twitter'dan başka reel olarak yüzünü göstermiş şekilde ben kriptodan bahsedeceğine inanmıyorum. Keza 3-4 gün sonra ya da FED 28-29 Ocak'tan sonra bu adam bir şekilde bu parayı sevdi ya, 500 milyon dolar çekti. Bence daha fazla, bu adam pozisyon da açıyordur. Bu adam parayı sevdi. Buradan gelen para harbiden tatlı geldi. Ben bu piyasayı yönetiyorum algısı mesela Elon Musk da yapmıştı ya. Bu adam da bu kafaya girdi. Ve buradan güzel bir şekilde coin de topladıysa hem Tron hem ENA hem de EVA, AV bu coinleri topladıysa bu adam gerçekten de buradan gelen parayı sevdi, tamam mı? Şimdi şöyle baktığımız zaman dominansa buradan çöpçü de girdi, Ali abi de girdi, Mehmet abi de girdi, Mark abi de girdi, Zek abi de girdi, değil mi? Michael abi de girdi. Herkes girdi yani buradan şu anda. Bütün herkes şu anda kripto piyasasına hakim ve biliyor. Bu senaryo şu anda kafada. Senaryo kafada şu an ve herkes hodl yapmıyor aslında. Mecbur, seve seve, öpe öpe. Değil mi? Mecbur bekliyor yani. Kimse hodl olmak şeyinde değil. Gerçekten de dipten alıp da bekleyen şu anda nadir insanlar varsa bu piyasada.
Şu anda yapılan senaryo bıktırma çalışması. Ve benim de düşüncem, bakın altcoin'lere şu anda gerçekten de para girişi olmadığını dominanstan görebilirsiniz. Keza bir haberle, bir haber takibiyle kırılan yerler de burada çok önemli olacak. Öncelikle şunu söyleyeyim. Mesela şuradan bir ışını çektiğimiz zaman, şuradan mesela hemen çekmek istiyorum. Bakın şuradan mesela çektiğimiz zaman, şuradan çekmek istiyorum. Bak şuradan çekmek istiyorum. Keza bu buralara 59 seviyelerine tekrardan buralara böyle gelip artık dönerse şayet, değil mi? Günlük grafikte dönerse o zaman gerçekten para girişi mükemmel bir şekilde olacak. Keza şöyle baktığımız zaman zaten trendi kırmış bir dominans var. Şimdi benim şimdi aldığım coinlerde böyle birazcık düşüyor. Yani ben de mesela yavaş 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 ekleme. Geçen gün dedim ki mesela ben nakitteyim. Ben mesela güvenmiyorum o konuşmaya. Dedim nakitteyim dedim mesela. Şimdi yavaş yavaş eklemeler yapıyorum. Yavaş yavaş ekledim mesela. Bu Melan'dan biraz %70 fazla ekledim. Çünkü daha ne kadar düşebilir denilecek. Ben de konuma geldim ve güveniyordum da o seviyeye zaten. Şimdi ben haftalıkta bakmak istiyorum. Birazcık uzun bakacağım. Gerçekten ben uzun bakacağım. Şimdi baktığımız zaman buradaki oluşan senaryoyu burada farklı bir şekilde senaryo yapacağını düşünüyorum. Yani burada farklı bir senaryoyu göreceğiz gerçekten de. Ama beni korkutan, beni gerçekten korkutuyor. Yani bir şey söylemek istemiyorum ki. Bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü burada ikili tepe yapacağını ben gerçekten inanıyorum yani. Yani ikili tepe buradan hayvan gibi salacağını. Burada mesela konsolide olur, konsolide olur. Gene burayın aşağısını kırar, hayvan gibi düşer. Yani küfür de etmek istemiyorum ama farklı bir senaryo çizelim mesela. Farklı bir senaryo çizelim. Keza buraya mesela kırmadı. Buradan mesela devam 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 yükseldi. 118, 120 dolarları görebilme şansı çok yüksek. İnşallah öyle yapar. Ama bu bizim çizdiğimiz ışın trendimiz, bir nevi ışın diyelim biz buna. Işın çizgimiz aşağısını böyle kırarsa gerçekten de sıkıntı. Bunu nerelerde gördük? Bunu çok kez mesela defalarca dominansta da aynı şekilde gördük. Ki bu hep böyle oldu. Bu hep böyle oldu. Şimdi baktığımız zaman kurum Elon Musk hala Doge ile mesela bir haşır neşir. Hala böyle Doge'nin artık böyle kaldırma aşaması. Çünkü mimlerle alakalı bir talep var. Ya benim söylemek istediğim şey aslında bu. Gerçekten de bu. Yani biraz haber takibi yapmak lazım. Hani çok tribe de girmemek istiyorsan, hani nakittesin mesela, nakittesin. Hem haber takibi yapmak lazım. Hem ilk olan projeleri takip etmek lazım. Sağa sola git paranı aktar demiyorum ben sana. Sağa sola paranı MEXC'e aktar. Oradan gidip de başka pantona falan aktar demiyorum ben sana mesela. Binance'te durup da bu işlemleri de yapabilirsiniz bu arada. MEXC ile Binance arasında bu işlemleri yapabilirsiniz.
Şimdi benim bu kafaya ulaşmam artık bu döngüden sıkıldığım için galiba gerçekleşti. Çünkü bu döngü öyle bir döngü ki 6 aylık bir döngü, 7-8 aylık bir döngü. Alıyorsun, nakite geçiyorsun. Kârda satmıyorsun aslında. Aynı paradan satıyorsun. Değişik bir döngü. Ya bu döngüden ben sıkıldığım için hani seni şu anda baktığınız zaman FOMO'ya kapıltan insanların hangisi şu anda mesela hani piyasa ne yöne gidiyor anasını satayım şu anda ne oldu yani, ne bitti, uçtu kaçtı mı yani, o roket mi yaptı, ne oldu? Gerçekten de bu kafa yapısına sahip olduğunuz zaman geceleri de daha rahat uyuyabilirsiniz. Psikolojiniz daha iyi olabilir. Yaşlanmanız gecikir. Çoğu şey gecikir. O yüzden dikkate almak lazım. Vallahi bak, çünkü akıl oyunu var ya, bu oyundan çıkmasını bileceğim. Bu oyuna nasıl giriş yapacağını bileceksin. Anladın mı? Bir planın olacak bu oyunda. Bu oyunda bir planın olacak. Benim planım o Mart, Nisan. Bak arka böyle var ya, efektler geliyor böyle beynimden efektler geliyor yani böyle gerçekten de artık böyle gerçekten dediğimiz konumda. Çünkü yılbaşı oluyor, sevgililer günü oluyor, o gün oluyor, bu gün oluyor. Ama tatil günü gerçekten kilit bir nokta. Mayıs ayı düşmeme gibi bir şey yok. Çünkü düşecek abi ya gerçekten. Yani düşecek, o zaman düşecek. İnsanlar tatile gidecek. O yüzden bu sekansı iyi değerlendirmek lazım. Film şeridi gibi geçecek yemin ederim. O yüzden dikkat etmek lazım. Ya anlatılıyor, anlatılıyor. En kral adam da bu senaryoyu anlatsın. En mükemmel, en tepedeki adam da bu senaryoyu anlatsın. Bir hafta sonra unutuluyor gerçekten de. O yüzden harbiden dikkate alın. Yani benim söylediğim şeyler kafana yatmıyorsa şayet, seni başka bir şey böyle kafanı çeliyorsa zaten öğreneceksin. Yani öğreneceksin zaten. Hani bu yolun bu olduğunu harbiden öğreneceksin. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda artık böyle şeylerden bahsedeceğim. Yani bu şeylerden bahsedeceğim falan gibisinden söylemezdim ben normalde de. Gerçekten de artık önemli haber takibi yapacağız. Önemli konulara değineceğiz. Artık nedir ne değildir konuşacağız. Çünkü ben de nakite geçtim ve artık nerelerden böyle döner, nerelerden böyle hareketler eder onlara bakacağız. Yani önemli bir şey olacak yani.